Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın bugüne yükseliş ile başladı. Altının artık nasıl bir seyir gösterdiğini tahmin bile edemiyoruz. Altına mı yatırım yapsak, Bitcoin'e mi, dolara mı, yoksa eve mi, arabaya mı şaşırıp kaldık. Yatırım yapmasak Türk lirasının değeri gittikçe düşüyor. Altın alsak sabırsızız. Dolar alsak bir iniyor bir çıkıyor. Bitcoin alsak güvenilir olup olmadığı şüpheli. Aklımız çok karışık. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Yatırım yapmak isteyen herkesin kafası çok karışık. Herkes farklı düşüncede. Aynı düşünceye sahip insanlar bile kendi fikirleri hakkında şüpheye de kalıyorlar. Ama dönüp dolaşıp altın fiyatlarına bakıyorlar. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin altı yüz seksen iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin altı yüz seksen iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin yedi yüz kırk üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin yedi yüz seksen iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın beş bin dört yüz seksen altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken beş bin beş yüz altmış dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on bin dokuz yüz altmış üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin yetmiş yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on bir bin iki yüz kırk dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin dört yüz on dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on bir bin iki yüz elli sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin üç yüz altmış altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin yüz on altı T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin iki yüz otuz dokuz T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin altı yüz yirmi sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz otuz sekiz dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.